Prenses Diana bu aleme zarafet, nezaket ve empatiyi göstermeye gelmiş bir oval yüzlüydü. Prenses Diana'nın hassas kalbi kırıldığı yerlerden güçlenmek zorunda kalmıştı. Yapısı gereği aslında bu kadar güçlü olmayı çok da tercih etmezdi. Oval yüzlüler otoriter tavırlar ve sert kurallar karşısında zorlanırlar. Diana'nın kulak memesi yapışık, romantik, duygusal ve derin bir insan. Sevdiklerine bağımlılık geliştirecek kadar düşkün. Bu yüzden hayal kırıklığı yaşadığında kolayca derin iç dünyasına çekilebilir. Çenesi etkin. Yemek konusunda yüksek standartları var. Yemek kursuna gittiğini ve saray mutfağında çok vakit geçirdiğini duymuşsunuzdur. Kendisini desteksiz ve yalnız hissediyor. Üzgün resimlerindeki ikonikleşmiş bakışları da gösteriyor ki göz altındaki beyazlar gözükmeye başlamış. Kaşlarındaki boşluklar da bunu doğruluyor. Elinin birebir modeli alınarak yapılan heykel de gösteriyor ki Diana'nın yıldızı düşüktü, nazardan çabuk etkileniyordu ve çok iyi empati yapabilme yeteneği olan doğal bir şifacıydı. Bu kadar sevgiyle anılmasını ise ben elindeki insanların kalbine dokunması çizgisine bağlıyorum.